O dönem başbakan olan rahmetli Necmettin Erbakan'ın söylediği o cümle vardı ya, elimde bir belge var, o belgeyi gösteremiyorum dediği belgeyi şimdi biz göstereceğiz. İnanın e, siz de ilk defa belki mutlaka göreceksiniz belgeyi. belgeyi. Şimdi o belgeyle ilgili arkadaşlarım ekranlara versinler, sevgili seyirciler bakın. O belge Ekim 1996 tarihli ve şuraya dikkatinizi çekeyim şu ibareye, gizli ibaresi var burada. Yani bu belge Amerika Birleşik Devletleri Devlet Bakanı Dışişleri Bakanı Warren Christopher tarafından gönderilen bir belge. Peki kime gönderiliyor bu belge? Ankara Büyükelçiliği'ne acil olarak gönderiliyor. Daha sonra kimlere bilgi olarak gönderiliyor? Milli Güvenlik Konseyi Washington'a acil, Atina Büyükelçiliği'ne acil, Beyrut Büyükelçiliği'ne acil, Moskova Büyükelçiliği'ne acil, Sofya Büyükelçiliği'ne acil, Ceneva Amerika Misyonu'na acil, NATO Amerikan Misyonu'na acil, Birleşmiş Milletler Amerikan misyonu New York'a acil olarak gönderiliyor bu belge. Ekim 1996 tarihinizi tarih dikkat çekelim. Peki neler konuşuluyor belgede? Satırlar okuyalım. Üzerine konuşulacak çok fazla şey var. Diyor ki konu Türk dış politikası. Departmanımız Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içerisindedir. Kanaatimizce Türkiye'nin İran, Irak, Libya, Nijerya ve Sudan'la bağlarını kuvvetlendirme konusundaki mevcut tutumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır, parantez içerisinde düşmancadır. Bir diğer madde, Doğru Yol Partisi, Erbakan'ın radikal İslami söylemlerini, taahhütlerini ılımlaştırmada başarılı olamadığına göre kendisinin Vefa Partisi ile koalisyonu verimsiz görülmektedir Biz inanıyoruz ki Tansu Çiller'in koalisyondan çekilmesi Erbakan'ı düşürür ve ülkeyi erken genel seçimlere götürür. Sonuç kesin olmamakla birlikte Vefa Partisi büyük bir ihtimalle seçimlerden eskisinden daha güçlü olarak çıkacaktır. Ve dördüncü maddede ise... Türkiye, Birleşik Devletler'in anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir ve onun bu pozisyonunu gerçekleştirip sürdürmedeki başarımız bizim milli menfaatlerimizi doğrudan etkileyecektir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmesi için harekete geçmeye zorlanmalıdır. Bu konudaki aksiyon planlarımız ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi tekrar başa dönelim. Kimden geliyor bu belge? Nereye gidiyor? Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Warren Christopher'dan. Tarih Ekim 1996. Yani 28 Şubat'a giden yolun nasıl hazırlandığını anlatan bir belge. Nereye gönderiliyor? İlk muhatabı Ankara Büyükelçiliği'ne acil sıfatıyla. Daha sonra bilgilendirme amacıyla yani Türkiye'de nasıl bir eylem içerisinde olacaklarını bilgilendirme amacıyla Dışişleri Bakanlığı Atina Büyükelçiliği'ne acil olarak Beyrut Büyükelçiliği'ne, Moskova Büyükelçiliği'ne, Sofya Büyükelçiliği'ne, Ceneva Amerikan Misyonu'na, NATO Amerikan Misyonu'na ve Birleşmiş Milletler Amerikan Misyonu'na New York'a acil olarak gönderiliyor ki Erbakan'ın Elinde bir belge var, açıklayamıyorum dediği belge bu.